Yeter lan yeter. Hı hı. Ha. Dostum. Dostum. Kanka iyileştim yani e, sadece şimdilik yeniden canavara dönüşeceğim. Ama güven bana. Ben sana zarar vermek istemiyorum. Bu bu geri zekalı virüs beni böyle şeylere dönüştürüyor. Canım kardeşim, görüşürüz. Portakal. Ve Tospik ve arkadaşlarının hepsi enfekte olmuştur. Sadece tek kalan Puffy. Yastık kasabasında anomaliler oluyor. Çabuk oraya gidin. Ben Çilek. Bugünkü kayıtlarımızda ise Tospik'in hastaneye gitmesi gerektiğini söylüyorum. Tabii ki bu bir kayıt değil. Ama Tospik'in büyük bir şeyi var. Hastaneye gitmesi gerekiyor. Çabuk ambulanslar gelmeli. Ben ağzımı kapatamıyorum. Ben ağzımı kapatamıyorum. Ben ağzımı kapatamıyorum. Ben ağzımı kapatamıyorum. Gel bakalım Tospik. Hehehe. Ne aniden kör oldum. Cehennemin dibinde. Şimdi bana şey eğil. Benim için eğil. Sen benim kölemsin. Eğer bana yardım etmezsen seninle bir daha konuşmayacağım. Konuşmam. Ben dost değilim. He he değilsin. Sen bizim liderimizdin. Şimdi bizi kahirete uğratıyorsun. Eğer dost değilim dersen yeniden az önce attığımın kurbanı olursun. Alırım.
Ee, düzeldi mi? Hayır. Biraz daha ister misin? Evet. Dur. Yoksa öleceksin. Öleyim bana ne? Son sözünü söyle. Ben enfekte olmadım. Ve ben bir kırmızı maymunum. Ninja olan. He he vuhu vuhu. Orta parmak çekiyorum. Vuhu vuhu. Ne? Yenildi mi? Ben ölmeye yokum. Neden iki gözü var diyorsanız göz naklettim. Olay azaldı. Devam edebilirsiniz. Ama hala bir olay var. Hey şuna bak. Bir harita. Alıyorum.